Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohut modelini yapalım. Çok merak edilen nohut modelimizi yapmaya hazır mısınız? Evet. Görünüşü çok güzel, yapılışı bir o kadar kolay olan modelimize geçelim. Ben ilmeklerimi attım. Şişimi hazırladım. Hemen başlayalım isterseniz. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ilmeğimi ayırdım. İki şişimi birleştirdim ve içinden çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttım. Bir ilmek ördüm. Düz örüyoruz arkadaşlar bu arada. İpimiz karşı tarafta olacak. üç ilmeğin içinden tekrar bir ilmek çıkarttım. Şişimi doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmeğin içinden üç tane çıkarttım. Arada bir tane düz ördüm. üç ilmeğim var. üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Şişimi doladım. Bir ilmek daha çıkarttım. üç tane ilmeğim oldu. Bir tane düz ördüm. Yine üç tane ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Evet. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin kurulumu bu şekilde başlamış oldu. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım. Diğer ilmeklerimi ise ters öreceğim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu sırada. Bu arada modelimiz tersten kuruluyor. Burası şu anda modelimizin ön yüzü olacak. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Son ilmeğimi de aldım. Modelimizin burası ön yüzü ama şu anda daha belirgin bir şey yok. Modelimizin tersindeyiz.
İlk ilmeğimi boş aldım. Burada üç tane ilmeğimizi, üç ilmeğimizin içinden üç ilmeğimizi çıkartmıştık. Onu bir kenara alıyoruz ve yanındaki tek ilmeğimizin içinden bir, iki, üç tane ilmek çıkartıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Bu üç tane ilmeğimizin içindeki bir ilmeği ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Ters. İpimiz önde olacak. İpimizi karşıya aldık. Bir tane ilmeğimiz var. İçinden üç tane ilmek çıkartıyoruz. İpimizi öne aldık. bir, iki, üç tane ilmeğimiz var bakın. İçinden bir tane ters ilmek çıkartıyoruz. üç ilmeğimizi bir ilmeğe düşürüyoruz. Yanındaki bir tane ilmeğimiz var. Yine aynı üç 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 bir üç bir olarak kuruluyor ilmeğimiz. Modelimiz. bir, iki, üç tane ilmeğimiz yaptık. İpimizi öne aldık. Kendi önümüze alıyoruz arkadaşlar. üç tane ilmeğimizi toplayıp tek seferde çıkartıyoruz. Ters olarak ördük. Yanındaki tek ilmeğin içinden ise üç tane ilmek çıkartıyoruz. Buradaki üç tane ilmeğimizi de aynı şekilde tek seferde çıkartıyoruz. Ters olarak örüyoruz şu anda. Son kalan ilmeğimizi de düz ördük. Evet. Şu anda ilk nohutlarımızı yaptık. Burası modelimizin ön yüzü. İpimizi kendi önümüze alıyoruz. Bu sırayı ters öreceğiz. Modelimizin ön yüzünden ters örüyoruz. Yani ipimiz kendi tarafımızda kalacak. Bütün ilmeklerimizi ters yapmalıyız arkadaşlar. Evet. İlk modelimizi kurduk. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. üç tane ilmeğim var bakın. üç tane ilmeğimiz var.
Evet, üç tane ilmeğimi ayırdım. Şöyle ipimi önce öne alıyorum. üç tane ilmeğimin içinden ters olacak şekilde ördüm. Yanında tek ilmeğim var. İçinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. bir, şişin üzerine doladım, iki, bir defa daha aynı yerden bir ilmek çıkarttım, üç. üç tane ilmeğimi tekrar ayırdım. Öne aldım ipimi. İki şişimi birleştirdim. İçinden bir tane ilmek çıkarttım. Ters olarak ördüm. Tek ilmeğimize geldik. bir, şişi doladım, iki. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, üç. Bu üç tane ilmeğimi yine görüyorsunuz. Zaten kendine ayırıyor ilmekler. Ön tarafa alıyoruz. Biraz esneterek üçünü bir arada ters örüyorum. Tek ilmeğime geldim. üç tane ilmek çıkartacağım içinden. Çıkarttım. İpimi öne aldım. Kendi önüme. üç ilmeği tek ilmek olarak ters ördüm. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Hemen ön yüzüne geldik. Evet. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Gayet güzel oldu. İlk ilmeğimi boşaldım. İpim kendi önümde olacak şekilde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz tersten kuruluyor. Modelimiz arka taraftan kuruluyor arkadaşlar. Burası modelimizin ön yüzü. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örmemiz gerekiyor. Sıramızı tamamladık. Evet. Ön yüzüne, ön yüzünü ördük. Arka yüzündeyiz şu anda. İlk ilmeğimi boş aldım. İlmeklerime şöyle bir bakıyorum. Kenardaki ilk ilmeğimi boş düz ördüm. üç tane ilmeğim var. Hemen ipimi önüme aldım. İlmeklerimi esnettim. Ters olarak üç ilmeği bir defada çıkarttım. Yanındaki ilmeğin içinden üç tane ilmeğimi çıkarttım. İpimi yine öne aldım. Ters olarak bir defada çıkarttım ve ördüm.
Yine aynı şekilde üç ilmeği çıkarttım. İpimi öne aldım. üç tane ilmeğimi ters olarak bir defada çıkarttım, ördüm. Yanındaki ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bakın bir şişe doladım, iki, tekrardan aynı yerden çıkarttım, üç ilmek oldu. Diğer kalan ilmeklerimizi ise düz ördük. Tersten bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Düzden ise bu şekilde görünüyor. Bakın kabarık kabarık ve nohutlar böyle. İpim kendi önümde olacak şekilde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. O kadar kolay ki arkadaşlar, üst üste yığıldığı zaman da harika bir model çıkıyor ortaya. Herkes için kullanılabilir bir model. Çocuklar için özellikle de bebek ceketinde ve beyazda mükemmel duruyor. Kenardaki ilk ilmeğimi ördüm. Hemen birini boşaldım, birini düz ördüm ve üçüncü ilmeğime geldiğim zaman hemen onun içinden üç tane ilmek çıkartmam gerektiğini söylüyor ilmeğim. üç tane ilmeğimi çıkarttım. İpimi öne aldım. İlmeklerimi esneterek bir tane ters ilmek ördüm. Tek ilmeğime geldim. bir, iki ve üç tane ilmek çıkarttım. İpimi öne aldım. Bir tane ters ilmek yaptım. üç ilmeğimi birleştirdim arkadaşlar. Bakın göstereceğim. Şimdi burada üç ilmek çıkarttım. Tek ilmeğin içinden üç tane çıkarttım. Ve tek ilmeğimiz var. Şimdi aynı işlemi bunun içinde yapıyoruz. Tek ilmeğin içinden bir, iki ve üç tane ilmek çıkartıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. üç ilmeği birleştirip ters olarak örüyoruz. Geride kalan ilmeklerimizi ise düz örüyoruz. Evet, modelimizin arka yüzü. Burası ise ön yüzü. Çok güzel duruyor.
Kabarcıkları görüyorsunuz. Bir model daha yapalım ve modelimizi iyice öğrenmiş olalım arkadaşlar. İpimiz ön tarafta, kendimizin tarafında. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Değerli takipçilerim. İpimi karşıya aldım. Kenardan hemen düz ilmeğimi gördüm. Şişimin içine soktum. Bir defa çıkarttım. Bir defa doladım. Aynı yerden bir tane daha çıkarttım ve üç ilmek yaptım. İpimi öne aldım. üç tane ilmeğimi tek seferde ters olarak ördüm. Tek ilmeğime geldim. Bir defa çıkarttım. Şişimi doladım. Üçüncü ilmeğimi de çıkarttım. İpimi öne aldım. üç ilmeğimi esneterek bir ilmek yaptım ve ters ördüm. Yanındakine geldim. İpimi öne aldım. üç tane ilmeğim var. Tek seferde ters olarak ördüm ilmeğimi. Ve tek ilmeğime geldiğimde bir, iki ve üç tane ilmek çıkarttım. Geride kalan ilmeklerimizi ise düz ördük arkadaşlar. Tersten görünümü ve düzden görünümü modelimizin. Bütün renklerde çok güzel olacağından eminim. Modelimizin ön yüzünden bütün ilmeklerimizi ters örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık.
Bu renkte de görelim. Bakın. Çok hoş duruyor. Bütün renklerde çok güzel duruyor demiştim size. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.